Ziraat Odamıza ve Erdek Ticaret Odamıza bu organizasyonu tertip ettikleri için kıymetli başkanlarıma da ayrıca teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, tabii buraya çıkmışken birkaç tane konuyu ifade etmek gerekiyor. Malumunuz olduğu üzere dünya son zamanlarda farklı farklı aşamalardan geçiyor. Depremleri görüyoruz, doğal afetleri görüyoruz, çeşitli doğa olaylarını görüyoruz. Son 50 yılda dünyanın nüfusu iki katına çıkıyor ve kentleşme oranımız %57 oranında artıyor. Bununla beraber dünyadaki gayri safi yurt içi hasıla da 26 katına çıkıyor. Diğer yandan doğal afetler son 50 yılda geldiğimiz noktada tam 5 katına çıkıyor. Yani 50 sene önce bu kadar doğal afet olmuyordu. Bu kadar sel, bu kadar erozyon, bu kadar deprem olmuyordu. Dünyada kayıt altına alınabilen en büyük 10 yangının 8'i son 10 yılda oldu. Doğal afetlerin zararı neredeyse tarımla alakalı 250 milyar doların üzerinde olduğu tahmin ediliyor ve ekonomik kaybın %50'si de bu tarım sektöründen olduğu kaynaklanıyor. Şimdi baktığımız zaman dünyanın nüfusu 2050'de 10 milyar, ülkemizin nüfusu 105 milyon olması bekleniyor. Yani bu ne demek? Gıda talebine dayalı artışın %70 artması demek. Bu ne demek? Yani bizim gıda için %15 daha fazla su bulmamız demek. Tabii şu an Türkiye'de 85,5 yaklaşık milyon insan varken 112, 2023'ün rakamıyla 112 milyar metreküp suyumuz var. Bu rasyoyla biz su stresi altında olan bir ülkeyiz. Önümüzdeki 5 yılda, 2030 yılında 95 milyona çıktığımızda su gelirinin de, su rezervinin de 90 milyar metreküpe inmesi ve su fakiri ülkeler arasına girmemiz öngörülüyor. Şimdi bunun için bizler başta çiftçiler olarak, ziraat odaları olarak, ticaret oda borsaları olarak ve tabii ki bürokrasi olarak bazı adımlar atmamız gerekiyor. Özellikle Tarım Bakanlığımızın öncülüğünde iklim değişikliği konusu tüm detaylarıyla detaylandırılarak anlaşılmaya çalışılıyor. Tabii bizlerin şahıs olarak burada hani yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yani tüketimimizi biraz daha mikro seviyeye çekip buna katkı sağlayabiliriz ama İklim değişikliği konusunu doğru anlayarak biz bakanlık olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızca en iyi şekilde yönetmeye gayret ediyoruz ve ülkemizin bundan sonraki 10 senesi gündem olarak sürdürülebilirlik, etkin arazi kullanımı, su yönetimi ve üretim planlaması üzerine şekillenecek. Şimdi tabii ben bitkisel detaylara vesairelere, üretime, hayvancılığa burada girip de sizin benden çok çok daha iyi bildiğiniz konuları anlatmakla vaktinizi almak istemiyorum. Ancak şu çok önemli durumda. Yani bizler Gönen olarak, Erdek olarak, Bandırma olarak, Manyas olarak İstanbul'u, İzmit'i doyuran ilçeler, şehirler olacağız iddiasındayız. Onun için burada Sayın Valimizin de üstün gayretleriyle ve destekleriyle gerek Tarım Bakanlığımızda, gerek Stratejik Bütçe Başkanlığımızda Gönen Tarıma Dayalı İhtisas OSB'nin altyapısıyla ilgili bu sene Gönen tarihindeki en büyük rakamlardan birini çıkarttık ve çeşitli destekleri yapmaya çalışıyoruz. Tabii Balıkesir birçok konuda önde olan bir ilçe ama il, ama bunların önümüzdeki 10 senede nasıl yönetilmesi gerekliliği de çok çok önemli durumda. Çünkü bu değişim zamanında doğru altyapıları kurgulayıp, doğru etkin arazi planlamasını yapıp, doğru su verimliliğini ayarlayamazsak biz bir 10 sene, 15 sene sonra elimizdekileri de kaybetmek gibi Allah göstermesin bir sıkıntıya, bir olumsuzluğa gark olabiliriz. Şimdi bölgemizin üretimde, tarımdaki güzide ilçelerinden Gönen'imiz ve Erdek'imiz. Benim anam Erdek'ti, sünnetimi de Gönen'de oldum. Her yerde de söylüyorum. Babam da Bandırmalı. Biz bu bölgenin çocuğuyuz. Burada biz Muhammed Zeki Başkanım'la beraber ben işte o itirazı kaldırmak için çok çok uğraştım. Sağ olsunlar, teşekkür de ettiler. Biz bu bölge için gayret etmeye çalışıyoruz. Biz bu il için gecemizi gündüzümüze katmadan işte sabah 6'da yola çıktık. Balıkesir merkezdeydik. Buraya geldik. Şimdi başka Uluköy'e gideceğiz. Geçen hafta da buradaydık. Belki olanlar vardır. Belki haftaya görüşmek nasip olmaz dedik ama görüşmek nasip oldu. Burada bu coğrafi işaretler, bu standartizasyonun, bu kurumsallığın oturması için ve daha etkin bir planlamayla önümüzdeki süreci hep beraber daha iyi bir şekilde götürebilmek konusunda ben çok önemli olduğunu addediyorum. Ben bütün çiftçilerimizin, oda borsalarımızın, ziraat odalarımızın elimizden ne geliyorsa Ankara'da temsilcisi olmaya, gayret etmeye, o kürsüde Gazi Meclisi manevi şahsiyetinde yemin etmiş bir kardeşiniz olarak 2 senedir elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Burada bu işlere üst seviyede önem veren bir valimiz var. İkili ilişkimizin çok geçmiş zamanlara dayandığı bir patent ve marka kurumu başkanımız var. Çok çalışkan, geçmişten tanıdığım, bürokrasi zamanından tanıdığım bir kalkınma ajansı genel sekreterimiz var. Ya biz çakıl taşını bile değerlendirelim. Getirin, çalışın, Üretelim, yapalım. Biz bürokraside bunun takipçisi olalım. Gönen'imize, Erdek'imize, Bandırma'mıza, Balıkesir'imize inşallah sizlerin de desteğiyle hep beraber değer katmaya devam edelim diyorum. Hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günleriniz olsun. Sağ olun.